Arkadaşlar merhaba. Uzun yıllardan sonra tekrar video yüklemeye karar verdik. Malum yaşanan Covid sürecinden sonra pandeminin araya girmesiyle bunlara ara vermiştik. Daha öncesinde de biraz ara vermiştik ama aslında önemli bir konuyla bugün giriş yapacağız. Konu ne? Covid antijen testi. Biz burada SD Biosensor cihazını kullanıyoruz ve son derece memnunuz. Yani PCR'da daha iyi olduğunu düşünüyoruz olayın. Antijen düzeyine bakıyor. Burada özellikle poliklinik hastalarında kullanılıyor daha çok. Hemen tanı olarak hasta COVID belirtisi var mı yok mu PCR beklemek adına çok kısa sürede sonuç veriyor. Şimdi bu cihazın bir büyük cihazı var, bir de küçük cihazı var. Ben ikisini de tanıtacağım size. Nasıl çalıştığını, mantığını anlatacağım. Öncelikle nasıl çalışılıyor, nasıl örnek oluyor da başlayalım. Şöyle bir sıvısı var. Bu sıvısının içerisinde bir de swab geliyor yanında. Bir de ucu var. Şöyle sıvısının içine swab'ı koyacağız. Swab'ı da sadece hastanın nazofarenks bölümünden, yani burun bölümünden, tek burun deliğinden aldığınız zaman örneği sıvının içinde bekletiyorsunuz. Biraz beklettikten sonra sıkarak çıkartıp şu elimde gördüğünüz filtre olan uçu takıyorsunuz ve örneğiniz artık hazır olmuş oluyor. Daha sonra örnek laboratuvara geldiğinde ki şu anda elimizde bir tane örnek var. Bu örneği şu şekilde çalışıyoruz. Anlatalım hemen. Bu örneğin kartları var. Biz kartlarından çalışıyoruz örneği. Kitini de göstereyim hemen. Şöyle bir kartı var. Bu kartı kitin içerisinden çıkıyor. Açıyorsunuz. Bu şekilde. Kart böyle. Daha sonra gelen örneği barkod numarasını cihaza okutuyoruz. Hangi bölüme okutuyoruz? Cihazda şimdi test status bölümü var. Örneğin ne zaman çıkacağını, hangi örneğin ne çıktığını gösteriyor. Run test bölümü var. Çalışma ekranımız ve kalibrasyon bölümü var. Kalibrasyonu da anlatacağım ama ilk önce testimizi çalışalım. O çıksın o arada. Şimdi ana ekranımız da bu. İlk ekran diyoruz biz buna. Run test bölümünü geldiği zaman test artık çalışabilecek duruma geldik. Şurada hemen ekranımızı temizleyelim. Şimdi barkodumuzu hastanın okutuyoruz. Barkod okuyucu vasıtasıyla. Sonra bizden direkt kaseti istiyor. Kaset bölümünü direkt koyuyoruz. İlk önce kaseti tanıyor. Kasetin barkod numarasını okuyor cihaz. Daha sonra onay verdiği zaman kaseti bize geri verip sıvıyı koymamızı isteyecek. Kasetle ilgili şöyle bir detay var. Üzerinde beyaz bir bölüm var. Buraya hastanın ismini yazabiliyorsunuz. Yazdığınız isim de tekrardan sonuç raporunda çıkıyor. Hatta yazalım. Mesela bu hastanın mahremiyeti açısından ismini vermeyelim. Mesela ABC olsun bu hastanın ismi. ABC diye yazdık. Şimdi örnekten 4 damla koyuyoruz. Zaten resimde de gösteriyor cihazda. Koyduktan sonra Start tuşuna bastığımızda artık süreç başlamış oluyor. 15 dakika içerisinde sonuç verecek cihaz. 15 dakikadan sonra sonucu direkt şuradan çıktı şeklinde bize veriyor. Az önce yazdığımız ABC koduyla beraber. Şimdi bu cihazın bir de kalibrasyon bölümü var ki biz bunu her gün günlük olarak yapıyoruz. Onu da anlatalım nasıl olduğunu. Kalibrasyon bölümüne geldiğiniz zaman size 3 tane kaset geliyor. Şöyle bir kalibrasyon setiyle beraber. Kalibrasyon bölümünde start tuşuna bastığınız zaman ilk önce birinci kalibrasyon kasetini istiyor ki zaten kasetlerin üzerinde şurada yazıyor. Kaset 1'de birinci kalibrasyon, kaset 2 ikinci kalibrasyon, kaset 3 üçüncü kalibrasyon diyor. İlk önce sistem start verdiği zaman birinciyi istiyor. Onu ondan sonra dışarı atıyor. İkinciyi istiyor. Onu da dışarı atıyor. Üçüncüyü istiyor. En sonunda rapor olarak geçti diye onaylıyor. Daha sonra bir de bu cihazın ufak bir cihazı var. Şurada gördüğünüz gibi. Bu cihaz bunun daha modüler bir şekli. Bu cihazda da şöyle bir durum var. Yine kalibrasyon ve read only ekranları var. Burada farklı olarak bunun inkübasyonu dışarıda yapılıyor. Nasıl? Örnek size geldi. İlk önce örneği kaset bölümüne damlatıyorsunuz. 15 dakika bekliyorsunuz. Daha sonra cihazın içine veriyorsunuz. Cihaz hemen sonucu okuyor. Bunda ise durum biraz daha farklı. İnkübasyon içeride oluyor. Yani kaseti koydunuz. Kaseti algıladı. Doğru kaset dedi. İçine sıvıyı koydunuz. Cihaz aldı. 15 dakika inkübasyonu yapıyor. Daha sonra okumasını yapıp sağ tarafında şimdi göstereceğim. Şöyle bir kaset bölümü var bizim uygun bulduğumuz. Orada bir çıkış ekranı var aynı bunun gibi. Oradan kaseti atıyor ve sonuç olarak okuyor. Kaset sonuç ekranları da şurada şöyle bir kaset bölmesi, yazıcı tarzı, fiş tarzı bir şey var. Sonuç çıkar çıkmaz buradan hemen sonucu çıktı halinde çıkartıyor değerini. Aynı orada yazdığımız ABC yazısıyla beraber, numune numarasıyla beraber çıkartıyor ve bu evrağı hastanın sonuç ekranı olarak sisteme giriyoruz. Sistem bu şekilde çok faydalı olduğunu düşünüyoruz. Bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. PCR'la çok uyumlu. Şöyle bir durum var yalnız. Bazı hastalarda mesela antijen çok düşük çıkıyor. Gönderiyorsunuz PCR negatif geliyor. Sebebi şu, hasta artık hastalığı bitirmiş oluyor. Bitirmiş olduğu için bu durumla karşılaşıyoruz. Ama keza bazı hastalarda çok ufak antijenlerde hemen pozitif geliyor. Çünkü hastalığın başlangıç aşamasında oluyor. Çünkü antijen ilk önce yükselen bir evre çiziyor. Daha sonra düşmeye başlıyor. Dolayısıyla neresinde yakaladığını biz bilemeyiz. O biraz klinikle alakalı ve hastanın durumuyla alakalı ama o hasta COVID geçirmiş mi, geçiriyor mu veyahut da şu anda var mı yok mu en güzel ispatı çok kısa bir süre içinde bu cihazda yapabiliyoruz. Bize çok son derece süre açısından zaman kazandırıyor ve bizim hasta kliniği ve doktor teşhisi açısından çok kolaylıklar sağlıyor.
Anlatacaklarım bu kadar. Eğer sorularınız olursa yorumlar kısmına yazıp bizimle iletişime geçebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.